Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'dayız. Arkadaşlar, Brookhaven'da ne yapacağız bugün? Bugün sizlerle beraber bakın Brookhaven arkadaşlar çok güzel güncellemeler geldi ve uzun süredir de video atmıyordum. O yüzden şimdiden özür diliyorum çünkü dersim oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz bu 4 arabadan ilk olarak şey yapacağız. Extreme'i alacağız. Tabi alabilirsek. Ben bu Extreme'i almayı arkadaşlar akşam falan denedim ama alamadım <laughs> arkadaşlar. 39 tane oldu. Bir tanesini bulamadım. Sizlerle beraber bunu yapacağız. Bu en büyük arabayı alacağız. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak şuradan şöyle aldık. 40 tane yumurta toplamamız gerekiyor. Ben bunların çoğunun yerini biliyorum. Sadece bir tanesinin yerini bilmiyorum ve bayağı da gezeceğiz <laughs> arkadaşlar. Şimdi hemen ilk olarak şöyle şurada bir tane var. Bunu alacağız. Ondan sonra şu kaydırandan kayınca da var. Bir de şurada var suyun dibinde. Yani çoğunun yerine hatta hemen hemen hepsinin yerini biliyorum arkadaşlar. Ama sadece bir tanesinin yerini bilmediğim için. Yani 39 tanesini bulabiliyorum ama bir tanesini bulamıyorum işte. Şöyle şunun içinde de vardı. Evet. Hemen bulduk bunu da. Buranın içerisinde zaten yok ayrıyetten bir yer olarak. Şimdi arkadaşlar bence bu gezdiğimiz yerleri bir unutmayalım. Ama bakın şurada iki tane var. Galiba ben 39 tane yaptığımda <laughs> buradakini görmemiştim. Ama burada olduğunu biliyorum. Şimdi alıyoruz buradan da. Yani belki de başka bunu almışımdır, başka bir şey almışımdır. Şimdi buradakini aldık. Şu polis yerine gideceğiz. Yani Daycare'yi arkadaşlar tamamen bitirdik. Daycare'den çıktı yani birkaç tane. Şimdi bu polis yerinde bir sürü var. Buradan hemen bir tane alıyorum. Çatıda vardı. Buradakini de aldım. Daycare diyorum. Polis yerinde daha fazla yok. Belki şu gizli yerde vardır. Ama bakmıştım yoktu burada da. Evet. Şimdi polis yerini de bitirdik. Hastaneyi bitirelim. Ondan sonra itfaiye geçeriz. Çünkü itfaiyecide de var yani. Şurada var mı acaba? Yine de bakıyorum. Bu giriş yerinde yok. Belki benim oynarken yaptığım ama gözümden kaçan yerler falan vardır diye arkadaşlar dikkatlice bakıyorum. Ya içine girmek istemiyordum. Evet arkadaşlar şimdi hemen dışarıya doğru gidiyoruz. Burada var mı ya? Sanki bir tane gördüm burada. Neyse burada da yokmuş. Şimdi buranın üst tarafında var arkadaşlar. Bakın şurada. Buranın içerisinde de var bir tane. Şöyle alalım hemen. Şurada var mıydı ya? Burada yok. Tamam. Şimdi buranın çatısında yani hastanenin çatısında yok. Bu arada siz de bunu yapmak istiyorsanız videomdan bakarak bulabilirsiniz yerlerini.
Şimdi itfaiyeciye geçelim bence. Burayı yaptık. Yani şu anda Daykare'yi, polis yerini ve hastaneyi bitirdik. Ve doğduğumuz yeri bitirdik. Bir de doğduğumuz yerde bir yer vardı. Orada da var galiba, yani öyle hatırlıyorum. Oraya da bakacağız şimdi. Şöyle hemen. Burada daha fazla yok arkadaşlar. Şu an 11 tane oldu. Biraz daha hızlı davranalım bence. Hızlı hızlı ilerlemek istiyorum. Şurada bir yer vardı. Orada olma ihtimali çok yüksek. Evet, orada varmış. Unutmadım onu. Bakın bu trambolinin burasına böyle zıpladığımız zaman alabiliyoruz bunu. Aldık. Oo arkadaşlar çok zıpladık. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi hemen markette de var. Bakın markette şurada şeyde falan var. Burada var mı acaba? Evet, burada da vardı. Her yere bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hemen bunu yapmak istiyorum. O büyük arabayı almak istiyorum. Şöyle hızlıca. Evet, 14 tane oldu. Buranın üst tarafında yok diye hatırlıyorum. Evet, yok. Şimdi neresi kaldı arkadaşlar? Daha bir sürü yer var. Kuaförde var mı? Bakalım hemen. Kuaförde olsun ya. Şöyle şurada falan. Yani bir de bunu saklıyorlar ya arkadaşlar. Bulması kolay ama bazen de zor oluyor. Şu arka taraftan geçelim bu sefer. Burada vardı bir tane. Evet, burada. Burada başka yok. Şöyle bakıyorum. Yine de ne olur ne olmaz bir bakmamız gerekiyor tabii ki. Şimdi buradan da geldim. Burada yok. Ama bu oyun oynamamın yerinde bir yerde vardı ama. Aa, bug'a girdim. Çıktık. Bakın şurada mor var bir tane. Ay düştük. Evet. Unuttuğumuz bir yer var. Hatta unuttuğumuz iki yer var. Ama bakın şu ofis gibi bir yer var ya. Bu ofis olan yerde vardı bir tane ama şu karşı tarafta kulüpte yok. Yani buraya çok kez baktım ama bulamadım. Yani eğer burada varsa ben göremiyorsam bilemiyorum. Şimdi bu taraf bitti tamamen. Sırada arkadaşlar neresi var? Karşı bankanın o tarafları var. Bir de şu şeye gidelim. Mezar gibi bir yer var. Oradan ince bu benzinlikte var bir tane. Benzinliktekini alacağım. Sonra sinema salonları da var. Oradan alacağız. Yani bakın arkadaşlar, dediğim araba bu, mavi bir araba. Zaten birazdan inceleyeceğiz. Şuradan hemen alalım. Şimdi benzinliğe gidiyoruz. Bunun tepesinde falan yoktur. Motor alalım ya, daha hızlı olur. Hızlı hızlı şöyle. Bunun hızını da 55 yapalım. 55'te bile zor yönetiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Şu an 19 tane oldu. Hemen buradan da alacağız. Ay konuşmayı unuttum.
Hızlı. Şöyle. Bu arada bu araba galiba yani bunları biriktirdik. Arabayı aldık. Ama arabayı aldıktan sonra oyundan çıktığımızda araba gitmiyormuş. Bunu da benim bir arkadaşım yaptı. Denedi. Şimdi üst tarafta var mıydı acaba? Üst tarafta yok diye biliyorum. Heh, burada varmış. Yine de bir bakmak gerekir yani. Şöyle bakalım. Her yere bakalım. Her yerden çıkabiliyor. Şurada yoktur herhalde ya. Evet, burada yok. Şimdi arkadaşlar bankanın o taraf kaldı. Yani bu uçağın olduğu yere de bakalım hemen. Şöyle var şurada bir tane. 23 oldu şu an. Hızlıca ilerliyorum. Uçakta bir tane şey var. Sadece pilotun olduğu yerde var. Uçağa da bir tane koymuşlar. Şöyle çıkalım hemen. Şimdi otele de bakalım arkadaşlar buraya gelmişken. Evet, o kişi de sabahtan beri bizim gittiğimiz yerlere gidiyor hep. Demek ki o da 40 tane olanı yapıyor. Şöyle hızlı hızlı hemen. Şu otelin bir tane ofis gibi bir yeri var ya, bunun içinde var. Evet, 25 olduk. Ben buradakini unutmuyorum. Şu an hala almadığımız bir sürü yer var. Şöyle bu kasayı da patlatmamız gerekiyor. Çünkü bu kasanın içinde de var arkadaşlar bir tane. Şuradan hemen bombayı aldım. Patlattık. Hemen bunun içindekini de alalım. Şimdi burada da var. Hemen hızlıca alalım. Bakın bir tane orada var. Bir de buradaki bu gizli yerde de var. Şurada. Evet, son 10 tane kaldı ve bakmadığımız bir sürü yer var. Şimdi hemen buradan çıkıyorum. Çok az kaldı. İnşallah tamamlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar nerelere bakmadık? Burada var mıdır ki? Burada yok. Şurası var. Bu mağazada burada var. 31 oldu. 9 tane kaldı. Başka da yok bu tarafta. Şimdi okula bakacağız. Aa, bir de şurada var. Ya görmedim değil yani. Onu da görmediysem körüm yani arkadaşlar. Evet, bunu da aldım. Şimdi okul kaldı ve şu şeyde de var arkadaşlar. Bakın orada gördüğünüz gibi yeşil falan. Bu sınıflarda yok arkadaşlar. Sınıfların hiçbirinde yok. Nereler var? Şurada var. Sahnede bir tane var. Tepesinde yok diye hatırlıyorum ama yine de bir bakacağım. Evet, yok. Bahçesinde de yok arkadaşlar bu arada. Şu basketbol sahasında var. Hemen oradan da alacağız.
Evet, geldik buraya da. Mezarlığın içinde de bir tane var diye hatırlıyorum. Yani şeyde ya bunda ya da Hard'da falan vardı mezarlıkta. Şu üst tarafta da var arkadaşlar. Ben de direkt kendim koymuş gibi. Şurada da var, burada da var, burada da var. Evet, 35 olduk. Başka bir yer okulda şey kaldı. Kayak merkezi gibi bir yer vardı. Orası kaldı. Orada var. Sonra bir de mezarda var. Başka nerede var? Şu an hiç hatırlayamıyorum. Şu yeşiller. Ay yeşiller diyorum, yeşil şey. Evet, bunu da aldık. Şimdi mezara da gidiyoruz. Burada başka da yok. Yani okulu da bitirmiş olduk. Hızlı hızlı mezar şurada zaten. Şöyle mezara da geldik. Burada şunun içinde vardı diye hatırlıyorum. Evet. 37 olduk. 3 tane kaldı. 3 tane. Bu 3 tane nerede acaba? Bakıyorum, yok. Şimdi nerelere baktık? Arkadaşlar biri geldi. Aa, yanında çocukla geldi. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi buraya baktık. Okula baktık. Hastaneye baktık. Ya bir yer vardı ama neredeydi ya? Acep nerede? O birileri bayılmış. Şöyle bakıyorum. Allah Allah. Vardı ya buralarda bir yerde. Hapishanede var mı? Aa, hapishanenin üst tarafında vardı. Orada aldık mı? Benim beynim yandı. Gidip bakacağım çünkü benim beynim şu an aşırı derecede yandı. Burada yoktu. Şuradan yukarıya çıktığımızda vardı bir tane. Ama o zaman bunu aldık mı? Heh, almamışız. Şimdi kafamda takılan şey bunun 39.sü ve 40.'sı nerede? Denizin oralarda var mıydı? Denizde yoktu. Dün bakmıştım. Şimdi 38 oldu. 2 tane lazım. Ve bunlar nerede? Aslında gözümün önünde ama ben göremiyorum büyük ihtimalle. Şöyle ekranı büyüttüm. Şimdi nereye bakmadık ki biz? Oyun oynama yerine baktık. Ofise de baktık. Dondurma yerine de baktık. Kulübe de baktık. Kulübe bir daha bakmak istiyorum ben. Merhaba kuaför. Ben kulübe bir daha bakmak istiyorum.
Belki şuralarda bizim görmediğimiz bir şey vardır ama yok. Acaba nereden bakmadık? Burada yok. Bu kuaföre zaten baktık. Yok. Burada yok. Ya dediğim gibi muhtemelen gözümün önünde ama ben göremiyorum. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Burada hamburgercinin olduğu yerde buraya bakmayı unuttuk biz. Bakın 39, 40. da burada. Hemen arkadaşlar hazır mısınız? Alayım mı? Alayım mı arkadaşlar? Alıyorum. Aldım. Açtık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açtık arabamızı. Hemen denemek istiyorum. Buradan. Neredesin? Oha çok büyük. Arkadaşlar çok büyük değil mi? Oha yan oturuyorum. Burada da oturuluyor. Burada oturuluyor. Burada oturuluyor. Araba 40.000 kişilik. Ön tarafta 3 kişi. Arka tarafta 3 kişi. Hadi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben oturdum. Elime bir tane aldım sedye. Sonra benim elimdeki o sedyedeki kişi sedye aldı. Öyle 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 öyle. Bu arabaya 40.000 kişi bile binebilir. Şimdi gelin bu arabayı şöyle bir deneyelim. Bence güzel bir araba. Şimdi bunun hızı 55'te. Tabii ki rengini değiştiremiyorum. Gördüğünüz gibi. Bence güzel. Şöyle bakın. Araba gayet güzel bir araba. Güzel bir araba. Söyleyecek bir şey bulamadım. Şimdi gelin bunu bir inceleyelim. Şöyle. Arkadaşlar arabamızda bir saniye dürbünle baksak daha mı rahat olur? <laughs> Ben macera arıyorum şu an. Bakın arkadaşlar arabanın tekerlekleri şöyle, jantları. Şu jantının yanında ışıkları var. Gördüğünüz gibi siyah kaplamalı. Şurada göstereyim hemen. Burada böyle benzin doldurma yeri var. Daha ay ne oluyor? Daha sonrasında arkadaşlar burada böyle arabanın bir şeyleri var. Farları var. Gördüğünüz gibi burada plakası var. Bu arada bu Roblox hesabını followlamayı unutmayın. Followlayan kişilerden bazılarını kabul ediyorum arkadaşlarını. Şöyle gösteriyorum zaten farlar. Bence gayet güzel bir araba kendisi. Şimdi tek sorun buradayken böyle çıkamıyoruz. Hatta gelin boyumuzu en büyük yapalım. Bakın. Aa çıktım. <laughs> Ama çıkamamıştım. Şimdi bir bebek olarak şöyle bir bebek alalım. Bir bebek olarak bu arabanın altında yani ev gibi bir his olur. Neyse bu arabayı sizin için aldım. Sizin için emek verdim. Sizin için o kadar gezdim. Bu yüzden siz de kanala bir şey soracağım. Denizde gider mi bu?
Hayallerim bunun denize gitmesiydi. O zaman arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlara da arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı okuyacağım. Ve arkadaşlar demek istediğim şey şu. Bu videoya eğer 200 like gelirse ne yapacağım? Buradaki bu 4 araba var ya. Aa, arkadaşlar bakın bu büyüğü aldık ya, hepsini alabiliyoruz şu an. Gördüğünüz gibi bunu da alabiliyorum. Şu mor, bakın bu sarı araba böyle çok minik ve çok tatlı bir araba. Mor araba. Böyle bir tık büyük. Neyse, bunların bütün güncellemeyi gösterdiğim bir video çekeceğim ve arkadaşlar bir video çekeceğim. Onda çok güzel bir video olacak. Bu arabaları almak için yarış yapacağız birkaç kişi. Onun için o videoyu da bekleyin. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.